Haydi COSMOS Yatırım Holding'in Kamuoyu Aydınlatma Platformu'na, yani KAP'a gönderdiği son bildirimi yakından bakalım. Ama başlamadan önce en önemli uyarıyı yapalım. Bu anlattıklarım kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil. Yani bu bilgilere göre alım satım yapmayın. Olası zararlardan da biz sorumlu değiliz. Unutmayın.
Peki, Kozmo'dan gelen bu son KAP haberi yatırımcılar için ne ifade ediyor? Gelin konuyu açalım.
Bildirimin özetine göre tahsisli sermaye artırımından gelecek paranın kullanımına dair bir rapor var.
Buradaki kilit ifade tahsisli sermaye artırımı. Peki bu tam olarak ne demek?
Kısaca şirket halka arz yapmak yerine doğrudan belirli yatırımcılara yeni hisse satıyor.
Gelelim asıl soruya. Bu haber hisse için iyi mi yoksa kötü mü? Hadi senaryolara bakalım.
Bu hamle gördüğünüz gibi iki ucu keskin bıçak. Hem olumlu hem de olumsuz sonuçları olabilir. İşte bu yüzden asıl önemli olan şey bu yeni gelen paranın nereye harcanacağı. En kritik nokta bu.
Yatırımcılar için kilit nokta KAP'a eklenen o rapor. Para borca mı gidecek yoksa büyümeye mi?
Özetle Kozmo seçilmiş yatırımcılardan taze para bularak sermayesini güçlendiriyor.
Peki bu stratejik hamle uzun vadede tüm hissedarlar için gerçekten yeni bir değer yaratacak mı? Eğer bu konuyu ve daha fazlasını konuşmak isterseniz sizi de topluluğumuza bekliyoruz.
Telegram'da Borsa Treni grubumuza gelin, sorularınızı sorun. Yorumlara da istediğiniz hisseyi yazın, beğen butonuna basmayı da ihmal etmeyin.